İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Saygı duruşu.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Geçebilir miyim?
Gündoğdu Dayanışma Derneği adına bütün herkese hoş geldiniz demek istiyorum.
Pardon, özür dilerim.
Gündoğdu Dayanışma Derneği direnişin filiz attığı, kök saldığı ve bir çınar haline dönüşeceği oluşumdur. Bu oluşumun kökleri, besleyicileri Mustafa Kemal ilkeleri, Mustafa Kemal devrimleri olacaktır. Bizler Mustafa Kemal'in devrimlerinin, Cumhuriyet'in ve vatanımızın birer neferleriyiz. Bugün gerçekten bizler için tarihi bir güne ilk adımımızı atıyoruz. Ama şunu unutmuyoruz. Biz halkız, halk için buradayız. Halk için de bütün her şeyi yapacağız. Sizlerin huzurunda bizim en yaşlılarımız, annelerimizin elini öperek ilk önce onların duasını alarak derneğimizin açılışını yapmak istiyorum. Annem, Pamuk annem, sizleri Sizlere hiçbir şey yapmıyorum, yapamam deseniz dahi elinizi taşın altına değil, yüreğinizi bizimle beraber gönderin. O bile bizim için büyük bir övünç ve e, enerji kaynağıdır. Dualarınız, temennileriniz Gündoğdu Dayanışma'nın vatanımızın değerlerine sahip çıkan, dik duran, ona sımsıkı sarılan ve ileriye götüren bir derneğin gelişmesinde olsun. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Ve derneğimizin
Kimin şeyi var? Mert'in. Tamam, ara sıra beni de çek. <laughs> Ben de buradayım. Hep, hep çekiyoruz, çıkmıyorum ben. <laughs> Ara sıra beni de çek.